Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün Mira İnşaat Şirketi'nin satış ofisindeyiz ve sizlere Kasino Adası'nda yapılacak olan Gianfranco Ferre Residences'ı tanıtıyoruz. Müthiş bir proje, denize sıfır, denizin önündeki hemen ilk parselde tüm daireleri deniz manzaralı, stüdyo daireler, bir oda daireler, iki oda daireler ve üç oda daireler var. %60'a 40 ödeme planı var. %60 inşaat bitene kadar, %40 anahtar tesliminde ödeyerek buradan daire sahibi olabiliriz. Harika sosyal tesis ve imkan alanları var. Yüzme havuzları var. Hem projenin içinde hem terasında gym ve fitness alanları var. Kasino manzaralı ve deniz manzaralı. Buradan yer almak isterseniz bizleri hemen arayın. Uzun videomuz YouTube kanalımızda Dubai Gayrimenkul Yatırım ismi. Oradan izleyebilirsiniz. Dubai'de emlak yatırım yapmak isterseniz en kısa sürede görüşmek üzere. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.